Herkese selam, bugün yepyeni bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bannerlord serimize, Subutay Han serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha, bir, bir bebek daha dünyaya geldi. Bizim ee, şey sanırım, bizim kardeşimizin ee, çocuğu. Neyse. Ee, herkes hoş geldi. Ee, öncelikle geçen bölümde ne olduğunu konuşmamız gerekiyorsa tüm krallıklar bize savaş ilanında bulundu şu an. Batanya hariç herkesle savaştayız. Ee, en son Batı İmparatorluğu'yla bir e, şey yaptık. Barış yaptık ama o bile e, bizim beş bin, günlük beş bin dinar ödememize sebebiyet verdi. Şöyle gördüğünüz gibi adamlardan aslında bir iki kat güçlüyüz. Ama iki kat güçlü olmamıza rağmen adamlar şey yaptı. Ee, adamlar iki kat güçlü olmamıza rağmen bizi günlük beş bin e, dinar ödetiyor. Onun haricinde e, şu an hem Asaray hem de bir e, Vlandiya Savaşı mevcut. Abi valla yani Batanya, Batanya iyi. Batanya bize savaş ilan etmiyor ama Vlandiya ve Asaray'la şu an büyük bir savaş içerisindeyiz. Ben burada Vlandiya'ya tek tek zarar veriyorum. Çok kayıp. Ay dur pardon. Çok alta battım. Ee, burada büyük kayıplar verdirdim açıkçası. Diplomasiden bakalım ne kadar kayıp vermişiz. Hmm, sanırım bunlar bizim altı bin adamımızı mı kesti? Biz bunların üç bin adamını mı kestik? Dur bir dakika, şöyle anlaşılıyorduk. Heh. Onlar bizden alıyor. Ha, bizim onlara verdiğimiz kayıp burada mı acaba? Dur bir dakika. Oğlum biz az mı adam kestik lan? Onlar mı üç bin kayıp verdi yoksa üç bin bizim adamımızı mı kestiler? Neyse çok da... Ha dur, şuradan anlarız. Evet, bizim yirmi beş kentimiz var. Adamların bize herhalde verdi. Neyse çok da önemli değil. Biz altı bin adamlarını kestik. Onlar bizim üç bin herhalde. Neyse çok da önemli değil dediğim gibi. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi Takor Kalesi'ni dövmekle meşgulüz. Ee, burada on bir günlük erzakları kaldı. Buradaki erzaklarını yok edeceğim. Bizim de bu arada on beş günlük kaldı. O da biraz baya baya, hatta biraz değil, baya tehlikeli. Ee, şurada erzaklarını falan bitireceğim. Ondan sonra ee, kaleye gireceğim. Ki aslında ne kadar garnizon var? seksen adam garnizonda. Olsun olsun. Burada erzaklarını bitirelim. seksen adam seksen adamdır arkadaşlar. Ee, burası hazır olsun savaşmaya hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, e, Aseraylardan bir barış teklifi geldi. Şu an kuşatmadayız diye bakamıyorum ama e, nasıl bir barış teklifi o acaba? Krallık kararı artık geçerli değil mi? Ne oldu lan? Neyse burada beş günü var daha kalenin. Bizim de altı günlük erzağımız kaldı. Ne oluyor? Hop, şuradan bir saniye kapattım. Yani bilmiyorum durumlar ne olacak. Biz burada e, şey yapalım. Biz anca anca yetiştiriyoruz erzağı. Adamlar da anca anca yetiştiriyor. Hemen şu şey yapalım, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, burada daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Adamların tüm lordlarının birliklerindeki askerler sıfırlandı. O yüzden yani hani daha fazla vakit kaybetmeye gerek yok. üç yüz adamları var. üç yüz adamda hiçbir şey yani. yüz elli yüz elli bölünecek onlar zaten. Ee, o yüzden hemen şurada girelim hemen ki diğer cephelere hemen, ha çok hemen dedim kusura bakmayın, yardım edebilelim. Aseray'dan bir barış teklifi geldi ama sonra iptal oldu. O neden iptal oldu anlamadım. Burada Takor Kalesi'ni bu arada fethetmeye çalışmamın sebebi içeride çok fazla lord oluşuydu. Yani büyük bir ordu var burada ve bu orduyu direkt yerle bir edeceğiz. Bu bizim için çok iyi bir durum.
Hemen şuradan girelim şöyle kaleye. Süvari olarak. Şöyle. Burada da bayağı deneyimli adam da var yani normal olarak. Çünkü garnizon hayatta hala. Ama olsun, bizim agalar da geliyor şimdi zaten. Biz burada e, atlı okçu şey pardon e, süvari olarak iş yapalım. Kalkan kuşanmayanların kafasına kafasına vuralım. Bak şurada bir okçu grubu var. Burada duranları da bir indirelim. Lord da vardır burada bayağı ha. Ee, ama biz vuramıyoruz. <laughs> Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vura vura indireceğiz bunları zaten. Vlandia Arbaletçisi elli yedi hasar nasıl yedin lan? Sen imparatorluk... Ha, imparatorluk, Gizemli imparatorluk piyadesiymiş ondan. Evet, bizimkiler burada muharebeye girdiler. Hemen oraya yardım etsek daha iyi olur bizim için. Ne kadar erken sokabilirsek adamlarımızı kaleye, o kadar iyi bizim için. Şurada vura vura açmaya çalışalım şehri. Bak burada bayağı imparatorluktan adamları da var bunların ha. İmparatorluktan adamlar ne alaka ya? Katafraktı falan indirdik burada. Çok iyi. Burada büyük silah mı geçsem acaba? Evet, büyük silah geçeyim ya. Büyük silah daha garanti olur burada. Şöyle vura vura açalım hemen. Bizim piyadelerimiz de giriyor. Çok iyi. Bizim askerlerimiz de burada kaleye giriş yaptılar. Bizim desteğimiz de çok güzel. İttiriyoruz buradaki suru. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Vur abi, vur abi, vur. Of. Bak burada bir lord'u indirdik. Bir lord'a e, mızrağımız değdi. Çok iyi. Bak burada bir reinforce geldi diğer tarafa doğru. Bak burada bizim askerleri şey yapıyorlar. E, okluyorlar. Ay bir şey vurdu lan bizim. Ha, taş attılar yüksek ihtimal. Bir yerden taş attılar. Burada var mı adamımız ya bizim? Şuradan açamıyoruz değil mi kapıyı şey olmadan? Aa buraya doğru da yollanıyorlar. Hemen şöyle umumi taarruz verelim. Hemen umumi taarruz. Aç kapıyı, aç kaleyi. Aç kale kapılarını bize. Ben de şu içeriği açayım. Buradan da adam gelsin bize. Buradan açabiliyor muyuz? İnmeden, inmeden açamıyoruz herhalde ya. Şöyle aç diyelim. Aman biz de ata geri inelim madem ya. Burada zaten kapatacak kimse yok. Gelmeye çalışanlar da ölür. Öf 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 öf. Şuraya bak ya, mükemmel. Hemen. Aa fethettik bile. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada çok fazla Lord'u esir aldık abi. Bu mükemmel bir haber bizim için. Command bu demin öldürdüğümüz Lord. Of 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 of. Mükemmel, mükemmel. Çok büyük kayıp verdirdik gerçekten burada düşmana. Bu bizim için çok mükemmel bir haber. Şöyle hepsini halledelim. Mükemmel. Evet, kaleyi fethettik arkadaşlar. Kaleyi çok üstün bir şekilde fethettik hem de. Dur yemeklerini alalım şuradan. Yemek varsa bir iki yemek, bir iki yemektir. Ee, talan edeceğim. Hiç şey yapmayalım. Ee, kaybetmeyelim burada bir şeyler. Takor Kalesi'nde krallığımızda katmış olduk. Ov Kalesi gene kuşatılıyor. Şöyle Ov Kalesi'ne doğru bir ilerleyelim. Ee, Bolat. Tamam. Mühendislik. O mühendislik kasmış. Tamam.
Ee, menzilli hmm. Koç buçuk kuşatma kulelerine dayanan puanı kuşatma sırasında menzilli kenar mühimmat oranı. Oha, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hemen şöyle Balgar'da girelim. Kulak bir ordu kurdu. Çok iyi. Abi krallığımız bol bol ordu kuruyor. Bu bizim için çok iyi. Ee, şuradan hemen Han'a girelim. Han'dan ee, kale, zindan, tutsakları yönet. Hemen Tom'un bu ee, Vlandia Lordlarını burada tutsak olarak bırakalım. Ee, Han bölgesinden de tutsaklarımızı satalım. Han'da ne var başka? Kız kardeşler Muridi. Neyse artık çok da önemli değil. Al abi, orduya asker lazım. Çok güzel. Takor Kalesi'ni de fethetmiş bulunduk burada. Ee, Kore'nin serbest kalmasını şey yapmıyorum. Ee, Ov Kalesi'ni kim kuşatıyor? Ov Kalesi'ne bakalım kim kuşatıyor? Iltar. Iltar tek başına kuşatıyor. Takor Kalesi'ni kime veriyorsunuz? Bana ver. Ver abi bana. Ver ver. Topla topla. Tüm kaleleri topla ver bana abi. Çok iyi. Tamam. Ov Kalesi'ne de yardım edelim Iltar'a. Lavinia Kalesi'ni de fethetmişiz. Burayı da mı bana veriyorsunuz? Burayı da bana veren anasını avradını. Vah be. iki yüz elli tane, üç yüz tane yerimiz oldu. Çok iyi. <laughs> Çok iyi abi. Tamam. Gir burada Ov Kalesi'ne. Kuşatmaya katıl. Hani kanka gel girelim mi ya? Diyeceğim hiçbir şey yapılmamış daha burada. Neyse Iltar tek başına takılsın. Biz burada niye şey yapıyoruz ki? Iltar'ı korusak bile yeterli olur. Burada Omor'a doğru da ilerleyebiliriz. Hmm, biz bayağı yer fethe yer verdiler bize. Ha. Lavinia Kalesi'dir, Cart'tır, Curt'tur. Aa, tamam. Siz kime kime girdiniz? Ha, bizim kardeşlikten kardeşlikten birileri. Tamam. Ver abi. O yirmi adam ver. Ver yirmi adam yirmi adamdır abi. Hemen bunları şey yapalım, geliştirelim. Atlı okçu, atlı okçu. Tamam. Çok iyi abi. Şundan bir tanesini de şunu yapalım. Ee, tamam biliyorum biliyorum. Fazlalık adamım olduğunu biliyorum. Dur. Yemek yemek yemek. Yemekleri ver abi. Yemek lazım bize. Gördüğünüz gibi yani ordumuzun erzağı çok. yirmi dört günü nasıl çıktı lan? Her şehirden aldılar. Tamam. Ee, Omor'a doğru bir girelim. Ha dur. Ee, asker verelim buradan. Asker bağışla. Ee, en alttan seviyesi düşük adamları burada bizim abiye verelim. Tamam, beni rahatlatacak kadarını. Şöyle Omor'a doğru ilerleyelim. Tamamdır. Şöyle. Kulaklığımdan ses geliyor ama neden geliyor anlayamadım. Tamam, kale, garnizonu, garnizonu değil özür dilerim. Zindan, tutsakları yönet. Burada bizim verebileceğimiz bir tutsak var mı? Yok, tamam. Handan şu tutsakları satalım. dört tane de öncü askerli, paralı asker olarak yanımıza çekelim. Mükemmel. Ov Kalesi'nde bizim çocuk kuşatıyor zaten. Şuradan hemen Mazda'dan Kalesi'ne doğru ilerleyelim. Mazda'dan alalım biz de bari. Ee, ne kadar fazla e, yerleşke fethedersek bizim için o kadar avantajlı. Kim biriyle barış yapıp böyle bayağı haraç alarak, haraç ödeyerek, bak VLANDİA'ya haraç ödüyoruz, Asera'ya haraç e, alıyoruz, Asera'dan haraç alıyoruz. Acaba Vlandia cephesini bırakıp Asera'ya doğru mu ilerlesek? Çünkü e, Asera'dan Asera'ya biraz daha zarar verirsek şey yapacak. Bu kaleyi aldıktan sonra bence Asera'ya doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Şu kaleyi bir fethedelim. E, hazırlansın geliyorum.
Aha arkadaşlar yanı başımızda büyük bir muharebe başladı. Ona katılmazsak asla ayıp etmiş oluruz burada Tulag'ın ordusuna. Hemen şöyle bin beş yüz. Aslında save alayım. Arkadaşlar şimdi şey yapmayalım. Hani vaktimizden gitmesin. Burada asker göndereceğim. Absürt kayıp vermezsek ki vermedik. Absürt bir kayıp vermedik. Ee, absürt bir kayıp vermedik. Şöyle hepsini tutsak olarak alalım kendimize. dört askerde fazlalığımız oldu. Güzel. Ee, burada hemen yardımcı olmuş olduk Tulag'a. Bize atlı okçu lazım. Şey, ee, pardon, savaş atı lazım abi. Savaş atı lazım çok. Çok acil hem de. Burada yemekleri kendimize alalım. Geriye kalanını. Savaş atı var mı burada? Ver bir tane savaş atı. O hepsi savaş atıymış lan. Biz yanlış yapmışız ha valla. Şurada savaş atlarını hemen kullanalım. Ee, tamam tamam. Çok iyi. Nice abi. Burada birkaç tanesini de şeye vereceğim ben şimdi. Benim ee, abimin birliğini asker bağışla kısmından. Şöyle. Tamam, beni rahatlatacak kadar versek yeterli olur. Şöyle kuşatalım hemen. Burayı geri kuşatalım. Ee, burayı hemen almak istiyorum yeniden. Şöyle şuraya trebüşelerimizi yerleştirelim. Ee, hemen videoyu durdurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar burada, e, tüm şeyleri yok ettik. Şey, kuşatma hazır. Bize e, bu arada şeyin Tulag'ın ordusu da desteğe yetişti. Ama arkamızda Pepe Van Bard'ın ordusu var. bin üç yüz kişilik. Hemen buradaki saldırıyı alalım. Ee, hemen buradaki saldırıya girelim. Hızlıca e, fethedelim. Hemen otomatik. Hemen abi hızlı hızlı girelim. Tulag'ın ordusu da yanımızda zaten. Yanımızda sancak taşıyor Tulag da, bu bizim için büyük bir onur. Ee, burada tabii ki de Mareşal biziz diye tahmin ediyorum. Hayır değilmişiz. Niye biz Mareşal değiliz? İlk çift Mareşal herhalde iki ayrı grup olarak şeklinde savaşıyoruz. Ama bu bence kötü ya. Sonuçta kuşatmayı biz başlatmışız. Biz başlattığımıza göre Mareşal'i biz olmamız gerekiyor. Yani bilmiyorum. Çok da yorum yapmak istemiyorum. Şurada hemen indirelim bizim, e, bize ok sıkan dallamaları. Sturgiyalı okçu bunların hepsi daha. Yani aslında düşmanımız değiller ama mecbur işte. Karşı safta durdukları için öldürmek zorunda kalıyoruz. Çünkü hiçbirisi bizim düşmanımız değil. Biz zaten ee, tüm krallıklarını da fethettik. Şimdi düşmanımız değil diyorum da. Aa bak burada bir arbaletçi var. Şu arbaletçiyi indirelim. Bu arbaletçi daha fazla hasar vurur. Oha burada Batanya okçusu var. Bak bana sıktı. Hemen Asil Batanya savaşçısını burada kafadan indirmiş olduk. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi indiriyorum. Kafaya kafaya herkesi indiriyorum. Şurada bir acemi arbaletçi var. Aynen öyle. Burada bir milis. Oğlum kafaya kafaya ne sıktım lan? Çok iyiyim ha. Vallahi kafaya kafaya sıkınca daha iyi. Oy eğilikken kafasına sıktım. Tüm suru boşalttık lan. Vallahi. Bak şurada ka- ka- kaliteli bir arbaletçi var ha. Arkaya saklanmış duruyor. Şurada hemen keskin nişancı bak gördüğünüz gibi keskin nişancıyı da indirmiş olduk. Bizim kaleler ne durumda? Onlar gelene kadar oho ben yüz kilo aldım burada. Kaç kilo almışım lan nerede? on yedi kilo almışız. Çok iyi.
Aa, onu vuramamamız iyi olmadı. Çünkü kısıtlı e, mühimmatımız var. Da vurabildiğimiz kadar adam vurmayı gerek gerekiyor ama heh, nasıl vuramadım onu demin? Boyunun daha da tek atması gerekiyor bence kafadan ziyade ok olarak ama bir şey diyemem. Oy. Kız kardeş Muridi. Onunla indirdik. Buradaki surları temizledi Subutayhan. Çok iyi. Bayağı iyiyiz lan. Vallahi şaka maka çok iyiyiz. Şurada bir tane son okumuz kaldı. Onu da Milis Mızrakçısını indirdik. Güzel abi güzel. Yani kaç adam indirdim? yirmi iki adamlarını söktüm götürdüm. Şöyle yukarıdan vurabil... Dur lan uzun da vururum bence ha. Ama yok vuramıyoruz herhalde. Ama bence vurabilirdim ha. A- azıcık daha şey yapsa Subutayhan uzun olsa vururmuş yani. Vallahi vuracağım lan. Yapma. Tamam neyse tamam abartmayalım abartmayalım. Abi bu arada şu kuşatma kulesi çok iyi ya. Direkt agalarla bineceğiz şimdi buna. Gel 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 beyler gel. Açtım. Hop şöyle hemen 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 temizleyelim temizleyelim. Tamam. Oha oha. Biz biraz fazla H P mi kaybettik? Sanki bana mı öyle geldi? İndirebildiğim kadarını indireyim. Askerlerim yanıma gelsin. Aha şöyle aradan sıyrılırsam. Seni indirmem lazım. Tamam. Kalkanlı indine göre diğerleri de. Şu kalkanlıyı da indir. Aç lan kalkanını. Aa, arkamdan da bir tanesi geldi. Şurada arbaletçi indirelim. Tamam. Abi kalkan kalkanlar çok bela ya bize. Gerçekten. Ama askerlerimiz geldi ya. Yetişti. Çok iyi. Sur fethettik burada. Geleni de indir. Zaten askerlerimiz diğer surdan da yetişti. Biz burada lead, lead dediğimiz suru da aldık. Buradan atlayalım hemen abi. Atla. Kalenin kapısı nerede abi? Kapıyı da açalım. Burada fethettik. Çok onurlu bir şekilde fethettik kaleyi. Mükemmel. bin dokuz yüz kişi kadar bir asker. Aha reinforce aldılar. Reinforce'lara girelim abi hızlıca. Reinforce'ları indirelim. İndirebildiğimiz kadar reinforce indirelim ki adamlar e, desteksiz kalsın. Reinforce'un çoğunu da e, indirmiş bulunmaktayız. Çok güzel abi. Şuradan kaçanı da ben vurayım. Çok iyi. Umumi taarruz. otuz kişi kaldılar zaten. Umumi taarruzda hemen hepsini yok edelim. Çok iyi. Çok iyi abi. Mükemmel. Burada fethettik kaleyi. Mükemmel. Ee, otuz kişi kalmış. Sonunda asker gönder deyip indirelim. Abi iki, iki tane Kaan muhafızı kaybettik. Bak bu canım sıktı. Ha, neyse yapacak bir şey yok. Güzel. Tamam. Çok iyi. Burada hemen yemekleri alalım ki yemek de yok. Asker şey de yok. Burada buradakileri askerlerimize bırakalım. Tamam. Burada bin üç yüz kişilik bir ordu var. Ee, bize gelmiyor musun Tulak? Tulak yetişsene oğlum bize. Gel.
Kulak katıldı mı bize? Ha, katıldı, tamam. Yok, katılmamış. Oğlum. Oğlum ya. Kaçmaya çalışsam seksen sekiz adam. Ne yapalım? Alabilir miyiz ki? Alabilir miyiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Alabileceğimizi sanmıyorum. Bu muharebeyi üstesinden gelebileceğimizi sanmıyorum. Evet. Kulak bizi çok güzel sattı ya. yetmiş adamı feda edip tüm orduyu kurtarmak bence en mantıklısı şu an hani. Ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Şuradan bir bakalım neyimiz var. Atletizm. Oha. Aa, iki yüz ellinin üzeri için he, bir can puanı. Oha, çok iyiymiş lan. Böyle bir save alalım. Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. bin beş yüze sekiz yüz yetmiş arkadaşlar. Deneyelim, deneyelim, deneyelim. En kötü sıfırdan bir ordu kururuz, kurarız. Yani yapacak bir şey yok. Yerleş, yerleşim sıfırla. Tamam. Şimdi adamlar bize saldıracağını bildiğimiz için Footman şuraya. Ee, ya Bowman, oh, <laughs> iki tane okçumuz var. Okçuları da şöyle yerleştirelim. Atlı okçu alt take over command. Heh. Kavaleri F altı. Sağ sol kanadı korusunlar burada. Tamam. Piyadeye kalkan duvar. Tamam. Burada istediğim gibi bir savunma savaşı vermek istiyorum. Süvarim sağ ve sol kanadı koruyacak. Atlı okçular taciz. Tamam. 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 Abi şöyle süvariler bir geçsin gitsin aradan. Bizim formasyonumuzu bozmasınlar. Oğlum gitsenize. Tamam, şöyle bir kalkan duvar olun. Onlar oradan gider zaten, bir şey olmaz. Tamam. Aslında şuradaki tepeye de yerleşebilirmişiz ha. Oğlum ben bu tepeyi görmedim lan. Ama düşman o tepeyi aldı bile ya. O tepeyi verdik, yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Okçumuz fena bir pozisyonda değil aslında. Yani ee, iyi, okçumuzun pozisyonu iyi mi? Sadece benim canım çok az abi. O çok sıkıntı. Ee, düşman süvarisi üzerimize doğru geliyor. Bizim süvari heh, artık hücum etmeli diyecektim. Tamam. Bize e, o şey yapmaya çalışan süvari indirdik. Abi canım çok az olmasa, canım çok az olmasa burada bir şeyler denenebilir de. Canım çok az ya. Yani gerçekten canım çok az.
Bilmiyorum bu canlı bak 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 bana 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 bir şey yapmayın abi. Ben ben Maraçelim. Ben biraz daha geride beklemem gerekiyor ama savaşı da atılıp bir şeyler yapmamız gerekiyor ya. Gerçekten hani yoksa baba baba. Hani yoksa biraz biçiliriz buralarda. Yani ilk sıfırlanmayı yaşayacağız mı bilmiyorum. Açıkçası ben sıfırlanmayı asla sevmem oyunda ama tabii ki videodayız. Hani ben böyle bir şey olsa kaçardım. Kaçabilirdim. Şey olarak daha doğrusu save'e dönebilirdim ama e, sıfırlanmayı da yaşayalım ya save'de. Ne olacak? Sıfırdan bir ordu kurarız. Zaten paramız sınırsız. Tek sıkıntı şey ya, yoldaşları tek tek toplama. Hani o çok sıkıntı. Aa, bu arada piyadeye piyade girmişiz. Evet, burada sıfırlanış geliyor sanırım. Adamların piyade sayısına bak abi. Bize acil bir reinforce lazım ama şu an aslında çok da kötü değiliz savaşta ya. Hani fena durumda değiliz diyeyim en azından. Şöyle indirebildiğimiz kadar indirmemiz gerekiyor bizim. Hani çok büyük bir hasar vermemiz gerekiyor ki düşman morali sarsılsın. Bilmem ne yani. Aslında piyade hattımız hala duruyor. Süvariyi şöyle bir çekelim şuraya. Belki e, süvarinin desteğiyle burada piyade hattını tutabiliriz. Çünkü şu an düşman piyadesi çok fazla ve ağır. Bastırıyorlar bizim piya- kalkan duvarına. Piyadelerimiz anca anca dayanıyor ama şu an süvariliği buraya çekmem lazım acil yardıma. Hemen süvarinin yetişmesi gerekiyor. Okçuyu da buraya çekmek istiyorum. Okçunun bir işe yaramasındansa burada piyade hattına yaraması bizim için daha iyi. Sanırım düşman ilerliyor ama evet, burada e, Subutay Han savaşın karışık safları arasında e, dağıldı. Kazanabilir miyiz? Güzel bir reinforce aldık acaba. Acaba mı? Oğlum iyi durumdayız lan. Vallahi kazanıyoruz lan. Aha vallahi kazanacağız gibi duruyor. Şuradan savaşı sonlandıracağım. Asker gönder bizim daha güçlü taktikten ötürü biliyorsunuz. Hadi. Zafer. Zafer. beş yüz adam kaybettik ama kazandık arkadaşlar. Kazandık. Şöyle S S alalım burayı. Evet. Mükemmel. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. bin dört yüz versus dokuz yüzü kazandık. Hepiniz osur, os, osurumsunuz ne? Esirimsiniz. Şurada hemen e, seviye yüksek seviyelerden, oha oğlum hepsini demedim lan. Yüksek seviyeli askerlerden ver bana. Evet arkadaşlar, e, şu ana kadar videolarımızda geçmiş olan en kanlı muharebeyi kazandık. Hani mükemmel bir savaştı gerçekten. Bu ne? Bu ne lan? İlk defa şey yaptım gördüm. O alttaki işareti ilk defa gördüm. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu ana kadar tarihimizdeki en büyük muharebeyi kazandık. Onurlu ve gururluyum. Ay hepsini almayacaktım ben ya. Ne yaptık? Neyse. Evet, yüz altmış kişi kaldık arkadaşlar. yüz altmış kişi. Gerçekten neredeyse sıfırlandık. Hani tarihimizin en büyük muharebesini kazandık arkadaşlar. Burada Monçuk'a verelim ya. Monçuk'la ilişkimiz çok iyi. Tamam. Monçuk'a verelim. Monçuk'un olsun kale.
Tamam. Da abi şaka gibi. Vlandiyalılardan bir barış teklifi geldi ya. Ee, haraç verecekler. Ne oldu? dört bin haraç alıyordunuz en son. bin üç yüz kişilik ordunuzu kesince hortladınız beyler. Ha? Bir hortladınız, bir fotonuz gitti. Ne oldu? Subutayhan ya. Abi ne yaptık adamlara? Mükemmel ya. Baksanıza siz, yaralı sayımıza bakın. Şurada hemen Omor kentine doğru geri çekilelim. Çok büyük zayiatımız var. Hemen o yaralılarımızı iyileştirmek için Omor'a doğru ilerleyelim. Tarihimizin en şanlı muharebesini kazandık arkadaşlar. Gurur duyalım. Gurur ve sevinç içinde olalım. Yani mükemmel bir muharebeydi. Gerçekten. Takdire şayan, tarihlere kazınacak bir muharebeydi gerçekten. Hemen şuradan zindanlı tutsakları yönet diyelim. Aa, adamların tutsakları gitti zaten. Tamam. Birliğimize katılmak isteyen askerlerimiz de olabilir aslında ama neyse, on at kullanmışız bu arada. Oha. Vlandiyalılara karşı normal ama. Bir tane savaş atı ver bana buradan. Bir savaş atı bir savaş atıdır. Hemen şurada bir askerimizi geliştirelim. Tamam. Burada bir dinlenelim abi. Tarihimizin en şanlı muharebesini kazandık. Gurur duyalım. Sevinç içinde olalım. Onurlu bir şekilde kazandık muharebemizi. Kaçmadık, savaştık. Kanımızın son damlasına kadar savaştık ve muzaffer bir şekilde ayrıldık muharebeden. Mükemmel. Hemen şuradan bir panayır alanını e, yapıyorlar bizimkiler. Biraz para bırakalım. Abi lütfen videoda olalım değil mi? Videodayız, tamam. Arkadaşlar takdire şayan bir muharebe kazandık. Takdire şayan bir muharebe kazandık gerçekten. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten. Telefona bir baktım da arkadaşlar mesaj gelmiş, kusura bakmayın. Ee, Odrisya kalemiz şu an kuşatılıyor. Ee, artık buradan Fembi cephesine gideceğiz. Ee, Aseray cephesine gitmemiz gerekiyor. Aslında Batı İmparatorluğu'na çok haraç ödüyoruz abi. Bak yüzde kırk altı. Aseray haraç ödeyerek barış yapacağız. Oo, Aseray çok kendine güveniyor. Baba yiğidim ya. Biz şuradan şimdi asker topladan şu askeri bir al. Ondan sonra zaten elli ha- şeyimiz kalmış, yaralımız. Onlar da şey yapar. Bize katılmak isteyen var mı? Kimse yok. Tutsakları var. Kervan muhafızını al. Skorin'e uğrayalım. Skorin'den bir balık alalım. Ee, burada balık vardır bayağı bol bol. Ee, asker topladan şuradan asker alalım. Bol bol ürün satın al. Balık ne kadar var burada? kırk. İyi, tamam. Arkadaşlar geçen hatırlıyorsunuz ordumuz açlıktan kırılıyordu. Ee, o yüzden bol bol erzak alalım. Ne olur ne olmaz. Ee, unutuyoruz sonra. O yüzden e, sıkıntı yaşamamak için bol bol erzak depolayalım. Ne kadar? iki yüz on tahıl ver abi. Ver abi hepsini. Hem köylerimize de para kazandırmış oluruz bu sayede. Epikrotea'ya doğru ilerleyelim. Bir Epikrotea'ya girelim. Ee, savaş atı alabiliyorsak savaş atı alalım. Ve güzel. Burada Monçuk Aseraylılara esir aldı. Çok iyi. Epikrotea'ya da bir girelim burada. Han bölgesine bir bakalım ne var. Paralı elit gürücüyü alalım. Kent yönet kısmında erzağı niye sıfır lan buranın? Refah. Ne oluyor?
Erzak kıtlığı niye var ya koskoca Epikrotea şehrinde? Tamam dur şuraya tüm erzağımı vereyim ben. Ne tüm erzağım dediğim. Dur şurada bir sancakları bir ver abi. Tamam inek, tamam yağ, ham ipek, koyun, araç gereç, domuz, tuz, e, sert kereste, keten. Şunları bir ver. Tahıl şöyle bir bırak şuraya bol bol tahıl, balık. Hmm, sonra üzüm biraz bırakalım. Hani bir para e, olarak da şey yapalım. Hmm, ticaretten de at alalım bu arada. Ee, sa- aha, savaş atı. Savaş atı. Tamam. Bol bol savaş atı alalım. Çok iyi. Ee, şurada geliştirebilecek askerlerimizi geliştirelim. Abi seni niye geliştiremiyoruz? Herhalde şey e, diye. Neyse. Tamam. Şurada hemen diğer e, köye ilerleyelim. Şu köyden de bir ter- e, erzak alalım. Tahıl alalım bol bol. E, tahılı da Epikrota'ya bıraksam aslında fena olmaz. Ne kadar? seksen tahıl. Lan seksen tahıl da ne yapacağız ya? Tamam neyse. Önemli değil. Önemli değil. Bol bol asker de toplayalım arkadaşlar. Ee, şöyle bu köyden de bol bol asker alalım. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu burada sonlandıralım. Ben bir Aseray cephesine giderim. Biraz asker toplarım. Öyle videoyu başlatırım isterseniz. Ee, bu, buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.